Jinekolojik muayene, vajinal muayene orucu bozar mı? Bu konuya açıklık getirmek lazım. Çünkü pek çok kadın bir ay boyunca kadın hastalıkları ile ilgili sıkıntıları olmasına rağmen orucum bozulur korkusuyla bir kadın doğum uzmanına gitmekten çekinmekte, şikayetlerini ertelemekte. Jinekolojik muayenede ne yapıyoruz? Bir ultrasonla bakıyoruz, vajinal ultrasonla. İki, spekülüm takarak vajeni, rahim ağzını gözlemliyoruz. İşte çekince vajene bir şey girdiğinde acaba orucum bozulur mu? Biz genellikle hem ultrason muayenesinde olsun hem spekülüm muayenesinde olsun daha rahat bir muayene için, ortamın kayganlaşması için jel kullanıyoruz. Ola ki bu jelin mukozadan emilmesine karşılık orucum bozulursa, tedirginliği olursa bunu da doktorunuzla paylaşırsanız jel kullanmayabiliriz. Çünkü muayenede jel kullanmak zorunda değiliz. Peki spekülümle vajene girdik, ultrason probuyla vajene girdik. Bu orucu bozar mı? Elbette ki bu orucu bozmaz. Aynı burnunuzu karıştırdığınız gibi, kulağınızı karıştırdığınız gibi, yani dişinizi ellediğiniz gibi boşluklu bir yere, mukozaya temas hali elbette ki orucunuzu bozmaz. Bu konuda yüzde yüz emin olabilirsiniz. Ama dediğim gibi jel sürdük, oldu ki mukozadan emildi, bu şüpheli bir durum ve benim içim rahat etmez diyorsanız bunu doktorunuzla paylaşmanız sorunu zaten çözecektir. Orucum bozulur kaygısıyla lütfen var olan şikayetlerinizi ertelemeyiniz. Hele de diyelim ki tam böyle Ramazan'ın başında bir takım şikayetleriniz oldu. İşte akıntı, kaşıntı, koku, enfeksiyonu düşündüren şikayetler. Veya ilişki sonrası kanamalarınız oldu. Veya ilişkiyle olan ağrılarınız oldu. Veya ne bileyim kasık ağrılarınız oldu ve şüpheleniyorsunuz. Acaba kadın hastalıkları ile ilgili bir problemim mi var diye şüpheleniyorsanız lütfen bir ay gibi uzun bir süreyi beklemeyiniz. Sonuçta jinekolojik muayene orucunuzu bozmaz. Bu konuda gönlünüz rahat olsun. Gerekli olan muayenelerinizi lütfen ertelemeyiniz. Sevgiyle kalınız efendim.